Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son bunları yapmıştık. Ya malzemeler de azalmış ama <laughs> buradan eve eve gitmek bayağı uzak. Zor geliyor şu anda bana eve gitmek. Bu bölüm tavukların yerini yapacağız. Ve aklımda şuraya güzel bir köprü yapmak geliyor. Çünkü karşıya gidip gelmek çok zor oluyor. Ben öncelikle tavukların yerini yapayım. Şimdi e, tavukların yerini çok büyük yapmak istemiyorum. Böyle minik şirin bir e, kümesi olan bir yer yapmak istiyorum. Şu anda tam olarak e, bir şeyler aklımda var ama nasıl bir şey yapacağım hiçbir fikrim yok ama. Şimdi materyalim şundan yapacağım tavukların kümesini. Koyudan, ladinden. Şimdi muş ağacı, meşe ağacı ve de tavukları da ladinden yapalım. Şimdi aralarında ne kadar boşluk olsa yani iki tane bence ideal, iki. Değil mi? Ne diyorsunuz? Bence yeterli ya. İki boşluk gayet ideal. Şimdi bunun gibi bunun aynısını yapmak istemiyorum. Biraz daha farklı olmasını istiyorum bunun. Küçük yani, büyük yapmak istemiyorum. Ya şuraya yapsam mı buraya? Küreğim de şeyi az ama kullanacağım yine. Tamam böyle. Kırılma. Hayır. Kırılmadı be. İyi dayandı en azından. Gayet iyi. Tamam iki blok. Sonra böyle. Tam kapı girişi kaç oldu? iki, iki, dört, altı. Aa, altı olmaması gerekiyor. Şimdi bundan ver bakalım. Kaç tane? Beşer. E, on beş tane. Birkaç tane daha. Kapı. Şimdi öncelikle bir bakmak istiyorum. Nasıl duracak? Girişi ortadan olsa. Bunlar zaten böyleydi. Yani garip durmuyor. Ama geniş bir giriş olmasını istiyorum. Nasıl yapsam? Bir blok daraltsam mı yoksa genişletsem mi? Bence küçültelim ya. Bir blok küçültelim. Daha mantıklı. Şş, ay pardon pardon pardon. Allah. <laughs> Boşa kullandık. Yanlış yerde yanlış zamanda. Buradan buradan. Şimdi e, şöyle şu ortadakini kıracağım. Seni de. Tamam. Şu anda ferah ve güzel. Gayet iyi. Hadi yetmiyor. Son bir tane. Ah be, bir tane için. Gelmişken e, birkaç tane de şey yapalım. Yap hepsini. Ya şimdilik aslında var, idarelik tahtadan bir tane balta yapmak istiyorum. Tahtadan balta da soyabiliyordu diye biliyorum. Soyuyor muydu? İnşallah soyuyordur. Soymuyorsa eve gitmek zorundayım. Süper. O da soyuyormuş. Hmm, biraz garip duruyor bu ya bunlara göre. Değişik duruyor. Garip değil de değişik duruyor. Ee, şuraya koymamıştım. Tamam, şu anda buralar tamam. Bunların tepesine şunu yerleştir. Güzel, gayet iyi duruyor. Tamam. Bu e, bir de soyacağız bunları. Tamam. Güzel. Kötü durmuyor. Gayet iyi. Tamam, süper. Şimdi benim yapmak istediğim küçük bir kümes. Buraya küçük bir kümes yapmak istiyorum. Ama minnacık, küçücük bir deneme yapmak istiyorum. Ee, bundan bundan yapayım kümesi. Bakalım nasıl duracak. Ver bakalım. Şöyle <laughs> kümes böyle falan diyormuşum. Bunu da böyle bir şey. Ne bileyim, şu anda deneme yapıyorum. Umarım kötü durmayacak diyeceğim de baya <laughs> kötü durdu ya. Çok kötü. <laughs> Şu anda var ya, efsane kötü duruyor. Elimden geldiğince güzel yapmaya çalışacağım.
Ya şey yapacağım ya. Nerede o? Nasıl yapılıyor? Ha şundan. Kaç tane şundan yapıp bir şeyler deneyecektim de. Tamam bunu tamam yeterli. Şimdi şöyle olsa böyle. Yani sonuçta hayvanlar içine girmeyecek de işte maksat gösteriş. Amaç güzel durması. Hayır yanlış yer. Şu anda deneme yanılma yoluyla. Ya, yanlış yer yanlış yer. Şöyle dursa bir de şöyle bir şey yapsak. Bence güzel duruyor ya. O kadar kötü değil. Ben şu arkasından bakacağım. Zaten amaç aman içi çok güzel görünsün falan değil zaten. Ben çatıyı şöyle yapsam, e, bu yarım bloklardan denesem nasıl olur? Tamam süper. Nasıl arkadaşlar, oldu mu? Şuranın altına da saman koyarım. Süper durur. Değil mi? Ya bence farklı oldu. Yani birebir aynalarından yapmaktansa bu şekilde şey yapmak. Ha bir de şu e, şeylerden yapmıştım ya. Bunları şöyle yapacağım. E, hayır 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 böyle değil. Şimdi e, şöyle. Tamam. Heh, bunları yemlik gibi kullanacağım. Oo, bayağı iyi durdu aslında. Çekil çekil. İçine de bir tane şey kuru toprak var ya, onu koyacaksın. Süper duracak. Hatta saman koyacaksın içine. Değil mi? İçine blok koyabiliyor musun? Süper. İçine de saman koydum var ya, efsane durur, efsane. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Bak şu anda aklıma geldi. Aynısından yapıp, hatta bir yok bir tane. Aynısı değil de bir taneli. Hayır hayır böyle değil. Ne yapıyorsun oğlum ya, salak mısın? Çıkabilirler mi acaba? Yok ya, çıkamaz herhalde. Çıkamazlar değil mi bunun yüzünden? Ya bir git. Allah Allah, bela mısın ya? Suluk yapacağım bunlara bir de. Su içinde durması lazımdı. Hatta şunu da. Oo süper durdu bence. Mükemmel. Tamam gayet iyi. Bundan var ya, şunlara da yapacağım. Tamam. Öyle miydi ya? Bir bakmak istiyorum. Sanki emin olamadım. iki blok. iki blok. Buradan da iki blok. Tamam. iki blok. Hayır oradan biraz yakın yapmışım ben. Bunda bir blok vardı. Tamam süper oldu. <laughs> Ne yapıyorsun ya? İçine girmiş buranın. Salak. Tamam. Bunlara şimdi şöyle yapalım. Buna birer tane. Süper. Ama bir sürü <laughs> samana ihtiyacım olacak. Bir yere suluk, bir yere su, bir yere de yiyecek yeri olarak kullanacağım. Ha bu arada tavuk da bulalım. Tohum yok. Ya neyse tohum kolay toplanan bir şey. Ha bak hemen bulduk bile. Tavukları da buldum. Neredeyse getirdim. Gel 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 gel. Bunlar da ay. Gir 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 gir. Süpersiniz be. Tamam. Siz artık burada takılın. Hadi. Çıkamıyorsunuz değil mi? Bakayım. Tamam. Şey yani zıplayamazsın değil mi buraya? Zıplayabilirsen sıkıntı olur çünkü. Tamam siz. Hatta ben bunları çiftleştireyim. Ee, biraz tohum. Hadi bir tane daha tohum ver. Süper. Bak şimdi anlarız. Gelin bakalım. Eğer buradan çıkabil... Ha, çıkamıyor musunuz? Şöyle. Gel.
Tamam ya, hiçbir problem yok. Siz gelin bakayım sana ve sana. Oh hele şükür. Gayet iyi. Hem görünüş olarak mükemmel. Hatta şöyle yüksek bir yerden bakayım ben. Hele şükür bitirdik. Eve gitmemize gerek kalmadan bitirdik burayı. Tavukların yerini de. Gayet güzel oldu. Sadece saman ve su almamız gerekiyor. Yani bir kova. Abi hala zıplamaya çalışıyor. Eve gidelim. Buraya köprü yapacaktık. Şimdi köprü için gereken şimdi köprüyü yolun tam buradan yapmak istiyorum. Şöyle güzel böyle e, nasıl desem eğimli bir köprü yapmak istiyorum. Yukarıya doğru ve aşağı inecek. Şimdi köprüyü nasıl yapsak? Temel. Full tahtadan mı yoksa taştan mı? Bence ben e, zaten bunlar odundan olduğu için bence köprüyü taştan yapalım. En mantıklısı o. Ve eve gidip biraz malzeme alalım. Baksanıza <laughs> şu anda hiçbir şeyim kalmadı. Ne kürek ne balta. Şuradan itibaren yaparız şuraya kadar. Gidiş gelişimiz hem kolay olur hem de görüntü olarak mükemmel bir şey olur. Oha, zombi var. Gel bakalım kafana. Aa, gitti. Ya da sana bir tane ok çakayım mı? Az var ama fark etmez. Kafana. Ha bir de gelişim yap. Çat headshot. Artık sizi katledebilirim. Size ihtiyacım kalmadı. <laughs> Bu arada baltam yok ya. Katledeceğim de. Dur önce bir... Öncelikle en başta biz <laughs> üzerimdeki her şeyi atayım. Gerçekten üzerim acayip doldu. Çok gereksiz şeylerle. Şimdi alayını atıyorum. Ee, toprak kalsın, belki orada lazım olur bana. Şu da pişsin. Ben gidene kadar umarım pişer. Ha bir de e, demiri ver. Çubuğu da ver bana. Sonra balta. Tamam, bu kadar. Hazırız mıyız? Hazır gibiyiz. Köprüyü full taştan yapmak istiyorum. Kırık taşları alayım ben. Ee, bayağı kırık taşa ihtiyacım olacak. Umarım yeter bunlar. Tamam, yemeği. Ben bu arada e, şunu da bırakayım da öyle şey yapayım. Belki odun lazım olur. Ondan dolayı bir stek de odun alayım. Şimdi sizi öncelikle bir katletmek istiyorum. Lanet olası. Lan kaçma. He, kaçacaktın değil mi? Son anda durdurdum. <laughs> Haha. Sizi pis ezikler. Tamam, bu evimizin arkasında çirkin şeyi yok edebiliriz artık. Tamam. Ee, gayet güzel. Ver bunu da. Bunlar da pişsin. Ben gideyim ya. Bu kadar yeterli benim burada takılmam. Tamam. Artık gidebilirim. Köprü yapımına artık devam edelim. Köprüden sonra şuraya güzel bir yol çekmek isterdim. Ama köprüden sonra büyük ihtimalle e, bu bölüm zor ama gelecek bölüm bir madene girsek mi, ne diyorsunuz arkadaşlar? Sanki materyal elmas bulmak istiyorum ya aslında. Artık elmas sete geçmek istiyorum. Wow. Güzel duruyor. Güzel güzel. Gayet güzel ama buradan nasıl aşağı şöyle yapalım. Bu ne ya? Parkur yapıyoruz resmen bir burayı geçebilmek için. Baksanıza bildiğiniz parkur. Şimdi yarım blok yapalım. Biraz ee, şey nasıl yapılıyordu? Ha bu aynen. Bundan bayağı yapmak istiyorum.
Tamam kır, ee, tamam. Birazcık da yarım blok. Tamam. Ee, yeterli olur umarım. Ulan var ya sanki yeterli olmayacak gibi de duruyor da neyse. Şöyle yaparız. Tamam mı? Ama şey dört büyüklüğünde yani pardon dört genişliğinde olması gerekiyor. Yoksa yetmeyecek. Tamam. Öncelikle bir şey yapalım. Bakalım nasıl gidiyor. Orası kaç blokluğunda ya? Ben niye oraya kadar gideceğim ki ya? Şöyle yapalım. Boşa kırmayla uğraşmayalım. Kaçıncı seviye bu? yetmiş altı. Tamam mı? Buraya yetmiş altı. Hemen karşıya geçelim. Wow. Alta bak. Ee, bu seviyede olsa tamam, bu seviye iyidir. Oğlum nereye geliyor lan köprü? Buralara bir yere geliyor. yetmiş altı. Hmm, bir blok aşağı iniyor. Öyle mi? Şöyle yapsak. Ee, biraz yükseltsek. Sonra alçaltsak. Oradan buraya kaç blok? Ah be, bayağı hesaplama istiyor da. Ben fazla <laughs> hesaplama yapmak istemiyorum. Uzun sürecek yoksa. Altı üstü bir köprü ya. Dümdüz yapıp geçerdim de. Köprü burada uzun süre göreceğiz yani bu köprüyü. Gördüğüm şey de güzel olmasını isterim. Ya şöyle bir şey yapabiliriz. Yarım bloktan, tamam mı? Yarım bloktan yapsam altına da ha, çirkin duruyor değil mi? Tamam. Örnek diyelim yarım blok. Ee, yine çirkin. Tamam, yarım bloktan bir şey yapmayacağız. Onu anladım şu anda. Bak şöyle de olabilir. Mesela bunlar normal ya. Yıktım arkadaşlar. Tekrar e, şey yapıyorum. Az önce saçma gibi oldu. Ben yanlara e, şey koymayacağım. Tamam, köprüyü bir ince. Şimdi görürsünüz nasıl bir köprü yapacağımı. Şimdi bakalım blok. E, şu bloktan biraz yapalım. Yarım bloktan birazcık daha. Oo, fazla oldu ama gerekiyor zaten bana. Şimdi şuranın ortasını bulamadığım için ben direkt yardıracağım şimdi. Dümdüz gideceğim böyle. Ona göre yükselt e, şey yapacağım. E, nasıl desem. Şimdi görürsünüz nasıl bir şey yapacağımı. Öncelikle orantısını öğrenmem lazım ki daha rahat yapabilmek için. Neyse, Allah'tan yarım bloktan yaptık. Yarım blok var yani. Hem de bayağı var. He, buraya kadar geliyor. Tamam, gayet iyi. Şu ağacı kırayım ben. Ben gelene kadar yok olur. Tamam, süper. Ee, iki toprak almıştım yanıma. Şöyle yapalım. Buradan geliyor. Tamam. Şöyle mi? Süper. Tamam, gayet iyi. Ee, şöyle. Şimdi ben bunu yok edeyim öncelikle. Buralar çimenlenir o zamana kadar umarım. Şimdi aynı şekilde buradan da çıksın. Şimdi bir tık e, şöyle yapalım. Tamam mı? bir, iki, üç, dört. dörtten itibaren şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı? bir, üç. Tamam bak. Doğru mu? Tamam. dört, iki, dört. Tamam. Bir tık daha. Şimdi bir dört daha. dört. Sonra bir tık daha. Böyle bir şey, böyle güzel olacağını düşünüyorum. Onu şöyle yapsam. Olur diye olur ya. Olur diye düşünüyorum. Umarım çok garip olmaz. Kaç oldu? iki, şey, iki, dört. Aynı şekilde burası da iki, dört. Öncelikle bir deneyelim nasıl duracak. Eğer mantıklı durmazsa kıracağım. Tamam, bir dört daha. Allah inşallah güzel olur. iki, dört, tamam, bir dört daha geldi. Şunu da kırsam. üç, dört. Bakalım aynı seviyede mi? Aynı seviyede. dört, dört. Tamam bakalım. Ee, ne oluyor lan? Ne yavaş gidiyorsun? Şimdi üste çıkmam gerekecek.
Heh. Böyle güzel duruyor. Dur, şu anda bitmemiş hali çirkin durabilir ama gayet güzel. Tam istediğim gibi böyle yükseltisi olan bir şey. Tamam. bir, iki, bir de burada iki, dört. Dur şöyle çıkalım oraya da. Kaç? beş. Tamam, olur. Fark etmez. Şimdi bir hemen tekrar bir bakalım. iki, dört, iki, dört, iki, dört. Tamam, aşağı gitsin, önemli değil. Taşlar tamam, bütün yolu neredeyse kırdım. Hadi bit bitti. Ee, hemen aynı şekilde buraya var mı elimde yarım blok? Ah biraz var. Ee, birazcık yaparım. Oh, bir sürü oldu. Güzel. Ben şunu yaptıktan sonra bir uzaktan bakacağım. Çok merak ediyorum tam olarak nasıl durduğunu. Umarım çirkin durmaz. Şu anda havada durduğu için çok iyi durmayabilir. Ama e, kemerleri yaptıktan sonra daha iyi duracaktır herhalde. Şimdi hmm, hmm. bakalım, yoldan yürüyelim. Nasıl? Gayet güzel. Süper. Şu anda e, yürüyüş falan çok iyi. Ben şöyle görünüşüne de bakmak istiyorum. Güzel duruyor ya aslında. O kadar da kötü değil. Bence iyi. Bence de aynen aynen. İyi, iyi, güzel. Yani şirin bir köprü şu anda havada durduğu için e, çok bir şeye <laughs> benzemiyor olabilir. Yani normal bu. Tamam, orantısı da süper. Şunlardan, ha bunlardan. Şimdi öncelikle e, ilk sana şuraya yapacağım. Tamam mı? Tamam. İlk bura. Sonraki kolon dümdüz yapacağım ya. Hiç şey yapmayacağım. Kendisi zaten güzel duracaktır diyecektim ama <laughs> dur şöyle yapalım. Bunların olacağını biliyordum. Onun için şöyle bir şey düşünüyordum. Hem de çıkıntı kattı buna yani. İyi bir şey. Gerçekten de böyle bir bakayım. Nasıl duruyor? Bence iyi ya. O kadar kötü değil. Şimdi ulan aşağı kadar da yetmez ki ya. Şöyle yapalım. Ee, biraz craft edeyim ben. İnşallah yeter bunlar. üç dört tane. Yeter gibi. Ben karşıya gideyim. Oradan da aynı aynı şekilde yapayım. Şimdi şuradan heh, buradan indireceğim aşağı. Oo, bayağı aşağı inecek bu. Sana ya. Yeter. Yok mu elimde toprak yok. Aşağı kadar indireceğim. Yapacak bir şey yok. Tamam, bari şunu da kırayım da tam aşağı kadar insin inmişken. Baksana ya nereye kadar indi. Tamam. Şimdi ee, şöyle yapalım. Şundan. Başka türlü çıkamayacağım oralara. Ha, oha lan fazla gelmişim. Şimdi öncelikle yarım blok. Heh, şimdi güzel. Şunu kırayım da bu görüntüsünü engelliyor gibi. Hatta şunu da kıracağım. Ha, burada bir şey yokmuş lan. Bu niye ayakta duruyor? Ha, herhalde bu ağacın yüzünden. Tamam. Aynı şekilde buralara da. Nereye kadar? Baksana ya. Ne yapayım? İkisini, ikisini birden aşağı indireyim. Tamam, bu oluyor. Şunu olmayacak değil mi? Aynen havada duruyor. Yarım blok koyacağız buralara tabii ki de. Ah lan şey kalmadı. Elimdeki taşlar yetmiyor. Oğlum bayağı da var ha. Elimdeki malzemelerle kaç tane yapabilirim? yirmi beş. Hayatta yetmez. Ben bence biraz şurada bir mağara var. Yapacak bir şey yok. Mağaradan biraz taş toplayalım. Bakalım topladığımızda kaç tane? kırk üç. Bakalım bir e, deneyelim. Ne kadar olacak? Buraya yetişebiliyorsam bunu da yapayım. Yetişemiyor muyum? Tamam vallahi yetiştim. <laughs> Güzel. Tamam, aşağı kadar inmeme gerek kalmadı. Şuradan itibaren. Baksana ya, burayı yaptım bitti hemen elimdekiler. Şuradan aşağı atlasam. Ee, Yetişir mi? Yetişir. Süper. Lan hadi. Ulan var ya. Ah ulan bir tane daha. Ne yapalım, eve gidelim arkadaşlar. Eve gitmek zorundayım. Elimde materyal bitti be. Tam kazmamızı aldığımıza göre. Madenden biraz taş toparlayalım. Sonra gidelim köprümüzü bitirelim. Şimdi bu kadar. Kaç? Oo, fazlasıyla yapayım. Tamam. Umarım eksik çıkmaz. Yeter. Tamam geldik. Şimdi oo, çok güzel ya. Hem de çok rahat karşıya geçebiliyoruz. Hop. Şundan bir tane eksikti. Tamam bu oldu. Nasıl yapsak? Yetişir miyiz? Ben ikisine de yetişmeye çalışacağım da. Tamam bu şimdi sen. Heh tam tam oluyor bu. O zaman burada boşluk vardır. Arkadaşlar yetmediği için biraz daha bundan e, taş toplayıp biraz daha yapmış. Şurası kaldı sadece. Orayı da yaptım mı herhalde işim biter. Tamam ikisine de yetişebiliyorum. Değil mi? Sana e, nasıl yapsak? Ah yanlış yer. Ha, bunlar kaldı. Hele şükür bitti ya. Ne köprüymüş ya. Ayakları var ya. Ne kadar çok taş yedi. Ben bu kadar taş beklemiyordum açıkçası. Yani bir sandık taş yemiştir burası bence. Yani rahat bir sandık var ya <laughs> bence tahminime göre. Lan ha, tamam var var, korktum bir an yine mi toplayacağım diye düşündüm. Yemeğimizi yiyelim. Hadi hadi son taşlar hadi. Oğlum bak ne derin yermiş be. Ne taş yedin ne köprüymüş ya. Bu köprüyü yaptığımı hiç unutmayacağım çünkü bayağı zor bir köprü oldu benim için. Baksana ooo. Eksik bir şey var mı? Gözükmüyor. Yok zannetmiyorum eksik bir şey olduğunu. Şimdi vay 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 vay. Şuna bak ya. Bak görünüş güzel. Yandan görünüşü fena değil. Güzel güzel. Bence iyi duruyor. Yarım blok değil de başka bloktan da yapabilirdim ama taş taş köprüler hoşuma gidiyor. Güzel oluyor bence. on numara bir köprü oldu. Çok rahat işimizi de görür. Gayet iyi yani. Şimdi ben arkadaşlar video dışı ee, şey yaparım. Bir tane güzel bir yol yaparım eve doğru. Video içi bayağı uzun sürer de video dışı ben eve kadar giden bir yol yapayım. Maksat ee, gidip gelirken hani böyle engebeli falan filan yerler oluyor ya. Böyle çukur. Bu gibi yerlere ufak tefek köprüler de koyabilirim ya da toprakla da doldurabilirim. Yani bir şekilde halledeceğim. Güzel olacak. Ee, bütün hayvanlarımız, farmlarımız, her şeyimiz bu tarafta olacak. Gördüğünüz gibi. Farmları da ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş yapacağız. Tamam gelin yavrularım. <laughs> İki bölümdür burada duruyorlar. Gelin bakalım köprüden. Vay süper. <laughs> Koş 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 koş. Süper. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.